Merhaba, ben Bülent Barış Pülten, sizlere yapay zekanın da yardımı ile firmamız bir B belgelendirmeyi anlatan bir video hazırlayacağız. bir B belgelendirme ne iş yapar? bir B belgelendirme ürün, hizmet, sistem, personel belgelendirmesi yapar. Bunlar nelerdir? Örneğin ürettiğiniz ürünlere C belgesi, L V D, E M C testi ya da altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanuna uygun olarak iş yerinizin kompresör, hava, kazan, kaldırma araçları, elektrik tesisatı gibi noktalarına uygunluk kontrolü yapar. Bunların yanında firmanıza I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi gibi sistem belgelendirmesi yapar. Patlamadan korunma dokümanı hazırlar, personellerinize e-devlet ve üniversite onaylı mesleki gelişim eğitimleri verir, yangın tatbikatı, yüksekte çalışma eğitimi gibi eğitimler verir. bir B belgelendirme ve bir B Akademi sizlere güvenin belgelendirmesinde yardımcı olur.